Arkadaşlar sanırım yeni bir kostüm daha, promo kod daha verdi bize Avatar World oyunu. Hemen şimdi onu deneyeceğiz. Arkadaşlar buradan hemen promo kod yazan yere geliyoruz. Tiny Boo yazıyoruz arkadaşlar. Ve bize yeni bir kostüm geldi. Evet arkadaşlar. Hemen promo kod yazan yere tınyboo yazıyorsunuz ve paketinizi alıyorsunuz. Uzun video için takipte kalın. Evet, Tınyboo kostümümüzü aldık. Bakın böyle çok tatlı bir paket çıktı. Mini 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 kıyafetler var. Ay ama bunlar Jülide olmaz sanki, bir deneyelim bakalım. Jülide, Jülide bunlar bebek için sanırım. Ay bir de tatlı bir araba vermiş bize arkadaşlar. Bu da yine Halloween değil. Tınyboo kostüm arkadaşlar. Almayı unutmayın promo kod kısmından. Bakalım. Mm-mm, Jülide'ye olmadı. Jülide'ye küçük geldi arkadaşlar bunlar. Bakalım başka birine deneyelim. Hemen bir karakter getirelim bakalım. Ha, şuradan seçelim arkadaşlar. Kendimize küçük bir karakter seçelim. Tatlış kız sen biraz ufak gibisin. Gel bakalım. Sana olacak mı acaba kostümlerimiz? Bir deneyelim. Ay bakalım. Sanki sana da olmayacak gibi ama bir dene. Aa olmadı işte. Evet. Arkadaşlar olmadı ona da. Seni geri gönderelim hemen. Başka bir karakter seçelim. Şu emzikli kızımız gelsin. Gel bakalım tatlış, sana deneyelim kıyafetleri. Bakalım olacak mı? Giy bakalım şunları. Ay sana da olmadı. Olmadı işte. Jülide olmadı bu arkadaşımıza da. Ne yapacağız? Bunu da geri gönderelim. Hmm, bize daha küçük bir bebek lazım. Şuralara bakalım. Hemen bakalım başka bebek var mı? Küçük. Küçük kız sen biraz küçük gibisin sanki. Gel bakalım bir. Gel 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 gel. Sana deneyelim hemen kıyafeti. Olacak mı? Ay yok. Bu kızımıza da olmadı. Ay şurada bebek var annesinin kucağında ya. Nasıl düşünemedim bunu? Bu bebeğe olur. Evet bakın. Hem de tam ona göre oldu. Ay kostüm çok güzel oldu ya. Bakın arkadaşlar. Ay seni yerim yerim yerim. Çok tatlı oldu annesi bu. Hemen emziğini de verelim. Bakın annesi de sevindi. Ay çok güzel oldu. Jülide kızım teşekkür ederiz. Rica ederim Aysel ablacığım. Bakın arabaya da oturdu. Çok çok. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Tam senin oldu bu kostüm.
Tam sana uygun. Ay bak emziğini de emiyor ya. Uykun mu geldi senin? Çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın. Bu paketi almayı da unutmayın. Ay Aysel ablacığım sen de rahat rahat gidersin eve. Bebek arabada sen yanında. Akülü araba bu. Çok tatlı oldu kostümü falan. Bak bak neler yapıyor ya. Ay evet Jülideciğim. Gerçekten teşekkür ederiz. Çok iyi oldu bu akülü araba. Ay ben de bebeğimle yorulmuştuk. İkinci hamileyim. <laughs> Ay Aysel ablacığım hayırlı olsun. Görüşürüz sonra. Bu kıyafetleri de götürebilirsin. Kutusuna koyalım da bunları da götür. İşte hepsini koyduk. Evet. Kutumuzun ağzını kapattık. Al bakalım Aysel ablacığım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda ve gizem çözme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.